Hocam Allah ismi şerifini bir önceki derste çok celalli bir şekilde anlattınız. Aklımıza kalacağı şekilde, not edeceğimiz şekilde mümkünse kendi notlarınızdan da paylaşır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Lafza-i celali anlatırken celalli bir şekilde ifade etmiş olabiliriz. Ama işin hakikati şu ki Allah'ın verdiği iman anahtarları ile Allah'ı tanımaktan bahsediyoruz. Allah ismi şerifinin Allah'ın kendisini tanıttığı gibi Kur'an'ında ve 28 örnek ulu kişinin, yüce kişinin yani 28 peygamberin hayatlarında Allah'a olan ilişkileri dolayısıyla hem dünyayı hem ahireti kazanmaları, mükemmel bir hayat yaşamaları bize Allah'ımızı direkt Kur'an'dan bu 28 yüce şahsiyetten öğrenmemiz gerektiğini gösteriyor. Bunu ifade etmiştim. Ancak bu bağlamda Allah'ın verdiği iman anahtarları ile kişi kendisinin iman kapısını açmadıktan sonra, tamam mı? 124 bin evliya anahtar verse dahi o kapı açılmaz. Herkes kendi gönül kapısını, kendi kalp kapısını ve Allah'ımızın razı olacağı tarzdaki Allah inancının donanımını kendisi kazanmak zorundadır. Bu uzun cümleleri, kısa cümlesi, istidadını öğreneceksin, istihkak kapısını çalacaksın. Peygamberlerin yolunda olan sıddıklardan yine yiğit ve ulu çınarlardan bir büyük zatın sözü şudur. Kim Rabbini tanırsa, Allah'ı Allah olarak bilirse, Rabbül Alemin'in Allah olduğunu hissederek, gönlünde tadarak yaşarsa, Allah'tan başka her şeyi unutur. Kim de Rabbini tanımaz ise ondan başka her şeye bağlanır demiştir. Tam günümüzü anlatıyor. Çünkü noksan olanla münasebet noksanlık getirir. Günümüzdeki insanımızın sorunu bu.
Allah ismi şerifiyle varlığına ve birliğine, tekliğine inandığımız o yüce sahibimizin topraktan bedenimize can verdiğini unutuyor. Binbir esmasıyla, parantez sonsuz esmasıyla kendisini nasıl malum olarak ilan ettiğini unutuyor. Ondan sonra sürünüyor isek Allah inancımızı sorgulamamız gerekmektedir. Gerçekten zati varlığı olan sadece ve sadece Allah'tır. Yaratılmışların varlığı mevhumidir. Bu bağlamda dedik ki 1. Peygamberler, 2. Sıddıklar, şehitler ve o kutlu yolda yürüyen Ehl-i Beyt'ten öğreneceğiz. Bazı notlarımı daha sakin paylaşayım. Allah Celle Celaluhu ismi şerifinin ikinci bölümündeyiz. Ondan başka yoktur. İlah olarak kabul edeceğimiz ve en güzel isimler ancak O'nundur. Ehl-i Beyt'ten Seyyid Musa Kazım Hazretleri buyurmuşlardır ki, insanın imanı Allah'ı bilmektir. İnsanın imanı Allah'ı bilmektir. Onu bilmeyen taklitçidir. O kimse şüphe ve zanların elinden hiç kurtulamaz. Bu şüpheyi veren en büyük şüpheci de şeytaniyettir. Nefs-i emmaredir. Kendisine hakiki Allah bilgisi gelmeyen kimse şüpheden kurtulamaz buyurmuşlardır. Kendisine hakiki Allah bilgisi. O zaman kardeşim, Esmaül Hüsna'yı bilmek, o yolda kafa yormak zorundayız. Neden? Müşahede ehli ve marifet ehli. O sofraya oturmaktır gayretimiz. 16. dersi hatırlayınız. Esmaül Hüsna nasıl okunur? Okur okur okursunuz. Hatırlıyorum ben. Onun arkasında bir dua var. Ya Rabbi, ey Allah'ım, kendini nasıl tanıttın isen o şekilde seni tanımayı nasip eyle. Zan ve sanı olarak değil. Haşa. Halin en güzeli iyi ahlaklı, Gafletin kir ve pisliğinden temizlenmiş bir kalp olup en güzel söz de Allah zikridir. Seyyid Musa Kazım Hazretleri. Şimdi dönüyorum. Allah ismi şerifiyle ilgili Muhyiddin Arabi diyor ki Allah ismi şerifi diğer isim ve sıfatları cem eden zati bir isimdir. Bir önceki derste söylemiştim. Bütün yüce isimleri toplayan ismi şeriftir. Ancak bu cem etme taalluktan dolayıdır. Bu isim ve sıfatlarla ahlaklanmaktan dolayı değildir. Taalluk, tahalluk, tahakkuk demiştik. 3T. Öğreneceğiz bunu. Yani Allah ismi şerifiyle Allah kendisini nasıl tanıttıysa tanıma kapısını zorlayacağız. Allah ismi şerifine ne kadar ihtiyacımız var, ne kadar muhtacız, o kapıyı da zorlayacağız. Ama Allah ismi şerifiyle ahlaklanamazsın. Zata ait bir isimdir. Aklımız ermez. Efali ile ilgili esması, onlar da ahlaklanırız. Yeri geldikçe onları anlatacağım. Çünkü bunun nedeni ahlaklanmanın ancak sıfat isimleriyle olmasından ötürüdür diyor. Yine otoriteler kısaca yüce varlığın, bakın en azametli adının, yani bu ilahi isimler yolunda otorite isimler, Allah'ımızın en azametli yüce adının Allah olduğu üzerinde anlaşmışlardır. İttifak halindedir. Allah adı Hak Teâlâ'dan başka birisine verilemez. Çünkü Allah Teala'dan gayrı bir zatiyet yoktur. Allah adının bütün isimler üzerinde etkisi ve şumulü bulunmaktadır. Yine Allah adının şumulü kıdem, yani öncelik yönünden Rahman adından daha kıdemli olduğunu unutmamalıyız. Diğer bütün ilahi isimler bu azametli adın, Allah adının altına ve mahiyetine girmiş durumdadırlar. Yine notlarımdan aktarayım. Büyüklerimizin işittik ki Allah Allah'lığını kimseye vermez. Ayrıca verdiğimiz her nefes onun uluhiyetine, aldığımız her nefes ise rububiyetine, Rab oluşuna delildir. İsmi şeriflere Rab ismine geçince anlatacağım. Yani Aldığımız nefesi Rab sahiplik olarak bize veriyor. Ama Allah ismi şerifiyle verdiği nefesi geri alır. Uluhiyetini paylaşmaz. Aldığımız her nefeste Elhamdülillahi Rabbil Alemin Rab ismini verdiğimiz her nefeste de hakiki ciddi bir varlığımızın olmadığını, ancak onun verdiği nefeste var olduğumuzu düşünmek durumundayız. Doçent Doktor İsmail Karagöz, Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından Esmâü'l Hüsnâ adlı 2007 basımlı bir eseri derlemesi güzel bir çalışması var. Oradan hatırlıyorum, sayfa 7'de Zariyat Suresi 56. ayeti, yani Türkçe mealini, ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler için, ancak bana ibadet etsinler diye yarattım anlamındaki ayet için Hasanul el-Basri, Mücahit ve İbn Cüreyç başta olmak üzere onların görüşlerine yer veriyor. Orada birçok İslam alimi bu ayetteki ibadet kavramına marifet adını vermişlerdir. Bulursunuz o kitabı, bunları okursunuz. Buna göre ayetin anlamı, ben cinleri ve insanları ancak beni tanısınlar, beni bilsinler diye yarattım şeklinde olur. Bu yoruma Ankebut suresi 61 ve 63, Lokman suresi 25, yine Zümer suresi 38, Yunus suresi 31, kısa kısa geçiyorum. Zuhruf suresi 9 ve 87. ayetler delil gösterilmiştir. Kısa kısa anlatıyorum. Notunuzu alırsınız, oturursunuz. Allah'ı tanımak, parantez içinde onun yarattığı her şeyin size teslimiyetinin ızharıdır. O tadı taşıyacak, sana can vereni, nefes vereni, her yerde ve yaşadığın her imtihanda düştüğün zaman yine elinden ilk defa tutanın inayetiyle o Celle Celaluhu olduğunu bilmek için alın teri dökeceğiz. Biz taklidi değil, tahkiki imandan bahsediyoruz. Dolayısıyla insanın en başta gelen temel görevi her şeyden önce Allah'ımızı isim ve sıfatlarıyla tanımak, ona iman ve itaat etmektir.
Allah'ımızın isimlerine gelince aslında bu isimler birer vasıftan, nitelikten ibarettir. Zatı için alem olan tek isim vardır. Zatı için alem olan tek isim vardır. O da Allah Celle Celaluhu lafzıdır. Allah lafzı uluhiyete delalet eden özel bir isimdir. Diğer isimler aslında Allah'ın sıfatlarından ibarettir. Diğer isimleri de açıklayacağız. Bilelim ki Kur'an'ın ana konusu, yani bu 28 ulu şahsiyeti öğrendiğimiz Kur'an'ın ve Kur'an o peygamberlerin şahsında Resulullah'ın içinde, Resulullah da Kur'an'ın içindedir. İşte bu Kur'an'ın konusu Allah ve insandır. Oradan öğreneceğiz. Taha suresi 14 ve Taha suresi 8. Şüphe yok ki ben Allah'ım. Taha 14. Benden başka ilah yoktur. O halde bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl. Başım gözüm üstüne. Dille değil, eylemde bunu göstermiştir. Nübüvvet ehli olan enbiya, sıdk sahibi olan sıddıklar ve şehitler. Ve onların kim olduğunu öğrendiğimiz Ehl-i Beyt ocağı. Taha 8, Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. En güzel isimler O'nundur. Ayet. İsra 110. De ki, Rabbinizi ister Allah diye davet edin, ister Rahman diye davet edin, çağırın. Hangisiyle çağırırsanız çağırın. Nihayet en güzel isimler O'nundur. Allah Allah. Böyle bir yüce sahibimiz var. Bu bağlamda büyüklerimizden öğrendiğim şu hususu mutlaka dikkatinize arz ederim. Hangi ismi istiyorsanız onunla dua eder veya zikredersiniz. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Melik, Ya Rızzak, hastasın Ya Şafi. Kalbin yüklü arınmak istiyorsan La ilahe illallah. Bunun gibi yalnız birbirine zıt isimler tek değil beraber zikredilir. Mesela Ya Kabız ya Basıt. Bu isimleri çift olarak zikredin. Zaten 16. derste ben o şekilde okumuştum. Ya Zahir ya Batın, ya evvel ya ahir gibi. Şimdi notu okuyacağım. Ben irticalen konuşmayı seviyorum da. Madem notları da istediniz. Şimdi ya işi ehlinden öğrenince, yani o yoluna kurban olduğum Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah ismi şerifi ile yaptığı bir dua var ya. Aman Allah'ım. Bakın. Ey Allah'ım, bildiğimiz ve bilmediğimiz güzel isimlerinin hepsiyle bir kimsenin kendisiyle sana dua ettiği zaman hoşlandığın ve yine kendisiyle istediği vakit verdiğin en yüce isminle senden istiyorum. Nasıl bir ifade? Biz böyle yapacağız. Acziyetimizi, egemenliği, rahmeti, galibiyeti sonsuz olan Allah'ımıza arz ederken. Yine Yüce Peygamberimiz başka bir hadisinde Allah'ım seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek konusunda bana yardım eyle. Ya bu ne yüksek bir nezakettir ki bize öğretiyor Ulu Peygamber. Rehberimiz odur. Başbuğumuz odur. Katı, yatı, özel hayatı yoktur. Nokta. Haşa o bilmez mi? Şimdi yine o yolun yolcularından bir Ulu Çınar, Abdülkadir Geylani'nin bir duasına örnek. Ya şu duaya bakın. Duaya bakın. Niye öğretiyorum? Allah ismi şerifiyle nasıl dua edilir? Dedik ya, tahakkuk. Bu ismi şerif ile ilgili üç kavram. Tahakkuk ve taalluk ve tahakkuk. Üç ismi kavram söylemiştik. Tahakkuk, isimleriyle bilmek. Tahakkuk, taalluk, ahlaklanmak. Burayı ezberlememiz lazım. Allah ismi şerifiyle dua bu üç kavramı içselleştiren bir ulu çınar tarafından şu şekilde yapılıyor.
Allah'ım, La ilahe illallah'ın saltanatını benim üzerimde ızhar et. Benim iç alemimi La ilahe illallah'ın hakikatiyle tahkik eyle. Kendi hakkında benim zahirimi La ilahe illallah ile kuşatıp gark eyle. Gördünüz mü Allah ismi şerifi ile ilgili tahakkuk olgusunu, taalluk olgusunu ve istihkak kapısını hazırlığı ile çalışan bir yiğit erin duasını. Şimdi diğer bazı büyüklerimizin duasından örnekler verip toparlayalım. Ey Allah'ım, ben senden en yüce cemalinin nurundan yazılmış olan Nebin ve Resulün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinde daimi, baki ve müebbet olan ismi azamın hürmetini istiyorum. Allah'ım, ben senden ilimde inkişaf, sana takarrub, parantezi içinde manen yaklaşmak ve Resulullah'a vuslat istiyorum. Bu duaya ciğerinden gelerek amin diyenlere selam olsun. Allah ismi şerifini bilinmesi hususundaki ilk adımda, ilk kapıda karşımıza çıkan şen ve sevinç sofrası bu manevi rızıklardır. Bu şekilde dua edilmelidir. Bunları tekrar tekrar dinlediğinizde, özellikle ama özellikle not ettiğinizde daha kapsamlı bir şekilde oturacaktır. Cenab-ı Hak kendisini mutlak surette tanıtmıştır. Allah zatıyla mevcut ama bize keyfiyeti meçhul, esmasıyla malum, yani yüce isimleriyle bilinen, efaliyle ise yani fiilleriyle zahirdir, apaçıktır. Bunu dert edinen bu tanıma hususunda Ya Rabbi bana razı olacağın tarzda Kur'an'ında kendini tanıttığın gibi yüce elçilerinin dilleriyle, teslimiyetleriyle, eylemleriyle seni tanıttıkları gibi tanımayı nasip eyle dememiz lazım. Zira Cenab-ı Hak bize hiç kimsenin imanını sormayacaktır.
Sen bana nasıl bir inanç taşıyordun? Bu sorulacaktır. Ve herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Herkes kendi kalbinde egemen kıldığı en üst olgu ne ise onunla yaşar. Cenab-ı Hak La ilahe illallah Muhammed Resulullah yüce ve yüksek hakikatini öncelikle kalbimize, ailemize, bütün zihin dünyamıza, maddi ve manevi dünyamıza egemen kılsın. Tevhidin nurunu tadıp Allah ismi şerifini kendini tanıttığı gibi tanıyabilmemizi nasip etsin. Selam olsun bunun için adım atanlara. Bitirelim.